Herkese merhabalar. Japon şemsiyesi, Çin şemsiyesi, şemsiye çiçeği resimleri olan çiçeğimiz hakkında ve çoğaltılması ile ilgili birçok internette video izledim ve bu sefer kendim denedim. Açıkçası pek de inanmamıştım olup olmayacağına. Ee, şemsiye çiçeğini normal bir kestim. Aynı şekilde ve suya ıslattım. İki gün, üç gün beklettim. Şu anda zaten ıslak. Bunları aynen bu şekilde suya gelecek şekilde ıslattım. Yeni çiçek açmaya başlamıştı ama şuralardan direkleneceğini söylemişlerdi. Şimdi onu denedim. üç gün dört gün beklettim ve saksılara ektim. Şuradan hemen yakından bakalım. Evet, bakın. Ve aşağı yukarı bir ay olmadı ve şu anda kaç tane yerden çıktı. Yani olay doğruymuş. Bu bir, bu iki, bakın şuradan da gibi üç ve dört yerden bir taneden dört tane çıktı. Aynı şekilde buraya üç tane almıştım. Buradan koparmıştım. Gene aynı şekilde çıktı. Bu da çıktı. Yani hızlı e, çimlenebiliyor, saçak salabiliyor. O yüzden e, şemsiye çiçeğini yetiştirmek, e, çoğaltmak çok kolay. Bir tane dalı koparmanız ve ekmeniz yeterli olacak. Haftada iki kere yazın biz Antalya'da Manavgat'ta olduğumuz için suyu e, sık vermemiz gerekiyor. O yüzden e, sulamamızı devamlı yapmamız lazım. Sıcak e, ortam bitkisi e, ve sıcak ve suyu seviyor. Durum bu. Şu da bir ağaç koparmıştım yürüyüş yaparken ektim ve sonuç bu. Gördüğünüz gibi bu bir selvi. Yani her şey ekilebiliyor. Evet, durum bu. Şemsiye çiçeğimiz olmaz değil, oluyormuş. Gerçekten ben de inanmadan <laughs> yapmıştım. Tuttu. Sıra bunlarda. Size de kolay gelsin.